Herkese merhaba. Bugün soru cevap oynatma listemize yeni bir video ekleyeceğiz. Şöyle ki burada ben mail ile tetiklenen süreçleri nasıl kontrol altına alabiliriz orchestrator kullanıyorsak. Bunun üzerine bir çalışma yaptım. Şöyle ki bazı süreçlerimiz mail ile tetikleniyor ve ne zaman tetikleneceği belli değil. Biz bunları, örnek veriyorum, iş biriminin çalıştığı saatlerin her saat başı yapabiliriz bunu bir süreç için. Ama birden fazla süreç olduğunda, örnek veriyorum 10 tane mail ile tetiklenen sürecimiz olduğunda bunu yönetmek çok da kolay değil ve çok gereksiz fazla çalışıyor süreçler. Belki de 3 günde bir gelecek. Ne zaman geldiğini bilmiyoruz ama 3 gün boyunca o hep bir saatte bir çalışıyor olacak. Burada şöyle bir çözüm yöntemi kendimce düşündüm. Öncelikle her gün en azından sabah 7, akşam 8 gibi bu saatler aralığında saatte bir süreç çalışsın ve bu süreçte mail process trigger olsun. Yani mail süreci olsun. Burada tüm mailleri toplasın süreç ve hangi süreç hangi subject'e veya sender'a göre, yani konusuna ve gönderenine göre tetiklenecekse if koşuluyla aynen o şekilde o sürecinmiş gibi girip oradan start job aktivitesiyle bunu yapabileceğini düşündüm. Biraz şey yapalım arkadaşlar. Stüdyoya gideyim. Stüdyodan göstereyim. Şöyle ki fatura sürecim var burada bir tane. Sadece hani süreç başlıyor demişim. 10 saniye verdim. Bir de fatura süreci bitti diye. Lojistik sürecinde de aynı şekilde. Mali işler süreci de şöyle düşünelim. 3 tane sürecimiz var şu anda. Ve tek bir sürecimiz var. Bu da mail process trigger diyelim. Şöyle arkadaşlar, öncelikle siz burada istediğiniz tabi mail message aktivitesini kullanabilirsiniz. Ben burada Outlook'la aldım şu anlık göstermek amaçlı. Daha sonra bu listenin içerisinde dönüyoruz arkadaşlar. Mesela robot öncelikle gelen kutusundaki maillere bakıyor. Gelen kutusunda mali işlere yönelik bir subject'te mail varsa bu demektir ki start job arkadaşlar. Yani mali işler sürecini başlat. Eğer lojistik süreci varsa mail message'da, yani lojistik sürecini başlat gibi bir mail gelmişse subject ile beraber bu sefer lojistik sürecini yapıyoruz. Tabi bunun için arkadaşlar şurada şuraya bir, şuraya da tabi process name yazıyoruz. Fatura süreci için de aynı şekilde şöyle properties'lerini de açayım. Şimdi ben bu her süreci tabi publish ettim arkadaşlar. Hemen açalım. Şurada böyle process dediğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar mali işler süreci, lojistik süreci ve fatura süreci şurada. 3 adet sürecimiz var. Bunların hepsini şimdi bir test edelim. Hani nasıl çalıştığını en azından göstermek istiyorum. Şuraya tabii bir de ya da şeye gerek yok. Normal çalıştırayım. Şöyle yapalım ya da message box koyalım. Ya da log atayım, daha iyi olur.
Mali işler süreci başlatılacak. Mesela başlatıldı diyelim. Tabii şu an şunu diyebilirsiniz. Burada şu anda bu start job dese de nasıl olacak? Çünkü sonuçta baktığınızda robot şu anda çalışıyor. Tek robot olduğunu düşünelim. Nasıl olacak? Arkadaşlar o onu bekleyecek tek robotta. Şunu deneyemedim şu ana kadar. Şu an community'deyim. Tek robotum var. Herhalde 2-3 tane robotunuz olsa, şuraya atıyorum 3 tane robot yazsanız bu orchestrator'a bağlı. Diğerlerini atabilir iş yükünde. Tabii diğer yani siz bu prosesi oluştururken orada spesifik robot olarak birkaç tane robot seçebilirsiniz. Hani hangisi boşsa çalışsın gibi diğerlerini atacaktır diye düşünüyorum. Mantıken düşünüyorum. Şöyle box diyorum arkadaşlar. Durdursun. Buraya da aynı şekilde bir tane şu şekilde yapacağım. Şunları şuraya atacağım. Lojistik süreci diyeceğim. Şöyle lojistik süreci başlatıldı. Hatta şöyle yapalım. Tamam. Şöyle ikisini de aldım. Fatura süreci olarak da yapalım. Tamam. Şimdi şuraya da bir tane message box yukarıdan alalım. En azından pending'de olduğunu görürüz arkadaşlar. Şöyle bir çalıştıralım. Elbette ki şimdi biraz bekletecek bizi. Hem de ben yan taraftan da bakmış olurum. Şu anda çalışıyor. Şimdi tabii biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Sonuçta Outlook'un hepsini -1 verdiğimiz için bütün mailleri okuyor. Aslında top 3 olabilir. Ben direkt Outlook'uma 3 tane atmıştım. Yani şunu yapıyor arkadaşlar. Siz tabii ki de yine maille tetiklenen süreçleriniz, mail var mı diye o tekrardan bakacak orada. Sorun değil, baksın. Çünkü zaten işledikten sonra ne yapacak? Bu maili taşıyacak kendi süreciniz. Move mail message yapacak yani. Bunlar. Şu an bir tane geldi sağ tarafta. Ben iki ekran çalışıyorum, o yüzden arada oraya bakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım.
Output'u göremedim. Mali işler süreci başlatılacak. Başlatıldı diyor. Gerçekten başlatıldı mı? Burada bir pending'te var mı? Bir bakalım. Jobs'a gittim. Şimdi Jobs running'te arkadaşlar. Bir tane daha tıklayalım. Şu anda mali işler süreci running olarak geçiyor. Başladı, bitti. Tabii ben onu şeyden yapıyorum şu anda. İsmini siz söyleyeyim. Buradan tetikletiyorum. Ama ayrıyeten kendisi ben bu pakete çıktığım için burada unattended robot'tan da yararlanıyorum. Ya bu benim aslında stüdyom. Stüdyomu kullanmıyor şu anda. Kendisinin unattended robotu olduğu için gördüğünüz gibi production'da şu anda. Yine benim aslında <laughs> lokalimde bunu yapıyor. Ama aynı şekilde şu an ben hem stüdyo kullanıyorum hem de unattended robotum olduğu için o şekilde ben yönetebiliyorum onu. Yani çalışıyor. Lojistik süreci başlatılacak diyorum mesela. Şuradan hemen bakın. Lojistik sürecim de çalışıyor şu anda. Şöyle yapabiliriz. Ben bunu birazdan publish edeceğim. Oradan daha rahat olur görmesi. Şu an pending'e düştü mesela, bakın. Bu ikincisi fatura süreci çünkü. Daha bu bitmemiş. Onun da tıklayayım şöyle. O bittikten sonra diğeri başlayacak. Şu an kendisi arkadaşlar yapıyor. Şu anda bu bitti. Ben bunu da bir publish edip şimdi buradan hepsini kontrol edeceğiz. Bunu da çıkalım mail process package olarak. Hepsi kendisi yapsın yani onu. Tamam, bunu da attık. Şu an çalışıyor. Process'ten bunu tanımlayıp direkt bunu çalıştıracağım şimdi. Add process diyorum. Bunun ismi Mail Triggered Process'ti arkadaşlar. Buraya geldim. Next dedim. Tamam. Create diyorum. Şu an o çalışıyor. Onu bana gösteriyor çalıştığını. Tamam. Şimdi buradan start diyorum arkadaşlar. Geldim. Neredeydi? Mail Triggered Process diyorum. Start dedim. Şu an ben zaten agent'tan görebiliyorum bunun çalıştığını da. Şuradan. Gördüğünüz gibi ben buradan görebiliyorum agent'tan. Buradan da izleyebiliriz. Şimdi bu running'teyken tabii şu an tıklayamayacağız. Bir dakika. Bu en azından şunları silseydik. Şunu kapatalım. Pardon. Yes diyelim.
Message box'ları silelim. Şu an ihtiyacımız yok. Zaten kendimiz bunu publish ettik. Şuradan kapatalım. Yeni bir paket çıkalım. Publish dedim. Paket güncellemesi yapalım. Prosese geldim. Proseste şöyle update ettim. Confirm dedim. Jobs'a geldim. Start diyorum. Buradan mail triggered seçiyorum. Start dedim arkadaşlar. Şimdi mailimi okuyacak. Tamam. Yani stüdyom ayrı, unattended robotum da aynı yerde koştuğu için aslında görünüyor. Aynı makinede koşuyor ikisi de. Hem stüdyo hem de unattended robot. Şu anda bekliyorum. Mali işler süreci başlatılacak diyor. Şimdi Jobs'a gidiyorum. Bakın, mali işler sürecim başlatıldı. Hepsini pending'e attı ve bitti. Şu an bekliyorum. Running'e düştü. Şu an running'de. Kendisi tetikledi. Ben hiçbir şey yapmadım. Bu bitecek arkadaşlar bir 10 saniyeye. Sonra diğerleri başlayacak. Bakın, kendisi kendisini tetikliyor şu anda. Bu çalıştı, bu çalıştı, diğeri çalışacak. Siz de arkadaşlar bu şekilde bir mail triggered process yazıp diğer süreçlerinizi de subject ya da sender'a göre ayarlayıp bu şekilde kendi kendisini sadece bir mail trigger'la diğer süreçleri mail geldiğinde tetikletebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.